Mikropların gizli planı. Bir zamanlar Derya adlı küçük bir kız vardı. Derya, şekerleri çok severdi ama dişlerini fırçalamayı hep unuturdu. Bir gün dişlerinin derinliklerinde yaşayan minik mikroplar toplanıp bir plan yaptılar. "Şeker yedikçe biz de büyüyoruz," dedi Mikro. Mikropların lideri pırıl pırıl dişlerin ışığından hoşlanmıyordu. "Dişleri karartıp çürütmeliyiz," diye ekledi. Mikroplar şekerlerin arasında dans edip asit denen bir madde üretmeye başladılar. Bu asit Derya'nın dişlerinin üzerine düşüp minik delikler açıyordu. Her geçen gün bu delikler büyüyüp dişleri zayıflatıyordu. Ama bir sabah Derya'nın annesi, "Derya, dişlerini fırçalamalısın, yoksa çürükler seni yakalayacak," dedi. Derya, annesini dinleyip dişlerini fırçalamaya başladı. Diş fırçası ve macunu mikropların en büyük düşmanıydı. Mikroplar, Derya'nın fırçası onları kovaladıkça dişlerin üzerinden kaçışmaya başladılar. Fırçalama bitince dişler pırıl pırıl parladı. Mikroplar çok üzgündü çünkü planları bozulmuştu. Derya dişlerini fırçalamaya devam ettikçe mikroplar bir daha dişlerine zarar veremedi. Derya artık dişlerini her gün fırçalıyordu ve dişleri sağlıklı kalıyordu. Şekerleri de çok daha az yemeye başladı. Derya'nın dişleri ışıl ışıl parladı ve mikroplar bir daha geri dönemediler. Böylece Derya dişlerini nasıl koruyacağını öğrendi ve dişlerinde hiç çürük olmadı. Masal da burada sona erdi. Sevgili çocuklar, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Böylece yeni masallardan anında haberiniz olsun. Yorumlara da anlatmamı istediğiniz masalı mutlaka yazın.